Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün size garip bir oyun göstereceğim. Ee, Hoş zaman geçirebilecek tarzında bir oyun virüsten dolayı. Ee, Pocket Ants ismi. Cep karıncaları. Ee, İşte kaynak topluyorsun. Haritada belirli yerlerde kaynaklar çıkıyor. Onları topluyorsun. Kolonini falan geliştiriyorsun. Aynı zamanda online tarzında bir oyun ama böyle hani pek böyle çevrimiçi savaşları falan olmuyor. Hani mesela oyundasın sen, çevrimiçisin ama sana kimse sa- e, karışamıyor yani çevrimiçi olduğun zaman. Ondan sonra eee, işte kırmızı karıncalar falan var, haritanın üst köşesinde zaten yazıyor. Onların rakamları işte çıktığı zaman sayıları falan belli oluyor. Onları falan yok ediyorsun. Sonra yaprak bitleri falan çıkıyor. Onları yok ediyorsun. Onlardan kaynaklar topluyorsun. Ee, o yaprak bitleri şu sarı zımbırttan veriyor, öz suyu diye. Buradan gelişimini falan yapıyorsun. Sonra e, yaprak topluyorsun. Ya oyunda iki tane, yani aslında haritanın üzerinde iki tane kaynak var. Bir tanesi bu yapraktan. Şu seç diyorsun şöyle. Buradan kaynağa bastığın zaman senin işçi karıncaların buna direkt geliyor. Bir de e, şurada tohum var. Badem gibi bak. E, bir de ondan topluyorsun. Yani toplayacağın zaman gidiyorsun, seç diyorsun. Orada kaynak var. Kaynağa bastığın zaman işçilerin gidiyor. İşçiler de buradan yönlendiriyorsun. Şu menüden yönlendiriyorsun. İşte bu yaprak, e, işte burada her şeyi söylüyor. Kaç tane işçin şuraya gitsin, kaç tane işçin buraya gitsin falan gibisinden. Bu yaprağı gö- götürüyor. Bu mantar, e, yaprağı alıp mantar e, yapıyor. Yemek yapıyor. Bu kraliçe karınca. Şu kraliçe karıncaya hizmet eden karınca. Kraliçe karınca aç oluyor. Aç olduğu zaman buradan doyuruyorsun. Yumurtlayacağı zaman aç oluyor. E, bu da işte adını siz söyleyin. Tohum. Şuradaki tohum. Kaç kişi göndereceksen. Bu da oyunda e, savaştığın zaman veya e, yani evet savaştığın zaman şurada şey veriyor size. Feromon veriyor. üç feromon olduğu zaman, şu anki benimki beş olmuş. Cezbet diyorsun, sana e, örümcek değişik değişik böyle böcekler falan gönderiyor. Onları ister yakalıyorsun, orduna katıyorsun. Şu şekilde. İstersen e, öldürüp parçalarını topluyorsun. O da şu, bir saniye. Şu yukarıda tohum var ya, tohumun yanındaki böyle bacak resmi var. Örümcek bacağı. Heh. Onlardan topluyor. Koloni kısmında da yiyecek işleme merkezi işte. Bu normalde işte elliden falan başlıyor. Sen bunu hep geliştiriyorsun. Benim şu an maksimum seviyede. Bu e, yaprak toplama merkezi şu anda altı bin benden yiyecek istiyor geliştirmem için. Bayağı bir geliştirdim ben. Yani üç günden beri oynuyordum. Öyle aşırı derecede zor bir oyun değil. Bunları geliştiriyorsun. E, depolama alanın çoğalıyor.
Ee, ondan sonra işte burada kuluçka şeyi var, yeri var. Size hemen şeyi göstereyim. Ana merkezi göstereyim. İşte bu asker karıncalar hep böyle koruyor yuvanın etrafını. Bir girsem şuraya, giremedim ki. Heh. İşte burada değişik odalarım var. Yukarıdaki depolama alanlarım falan. Burada yaprak toplama merkezi. Üstünde zaten yıldızlar falan var. Kaç seviye olduğuna dair. Burada yaprağı işliyor. Mantara çeviriyor. Bir saniye hemen şunu açayım ben. Şuradan ne toplasın? Mantar toplasın altı bin tane de. Ee, burada da işte kraliçe karınca var. İlk başta oyunun ilk başında e, şey yapıyor. Sen burada doğuyorsun. Burada doğuyorsun. İşte ilk başta çıkıp yaprak topluyorsun. Kraliçe aç oluyor. O yaprağı getirip e, buradan seç var yine. Seçe bastıktan sonra yukarıda kraliçe karınca aç olduğu zaman buna basınca al var. Ala basıyorsun, sonra onu kraliçe karıncaya yediriyorsun falan fistan, kraliçe karınca doğuruyor. Sonra böyle işte geliştiriyorsun yavaş yavaş oyunu. Kraliçe karıncayı besleyip işçi karınca çıkartıyorsun. Oyunun ilk başında kırmızı karıncalar size tebelleş olacak. Yani tohum toplaman lazım asker karınca çıkarabilmen için. Asker karınca çıkarabilmen için bu kraliçe yuvasını iki seviye yapman lazım. Onun için de senden tohum istiyor. O tohumu alabilmek için ilk başta tek başına gidiyorsun. Hani kırmızı karıncalar zaten orayı talan etmiş oluyor. Yavaş yavaş e, alıp yuvana götürüyorsun. Öldüğün zaman bir şey olmuyor. Sadece senden işte belirli miktarda bir şey düşüyor. Adını siz söyleyin. Bu yemekten düşüyor. Sonra geriden doğuyorsun. Böyle fazla bir şey olmuyor. Ondan sonra asker karıncanı çıkarttığın zaman zaten korumalı bir şekilde direkt o tohumu alıp yani kırmızı karıncaları direkt ekarte ediyorsun. Yani oyun çok basit bir oyun aslında. Oyunun çevrimiçi özelliği olduğunu söylemiştim. Ee, ona göre de bir sıralama var oyunda. Ee, onu da şuradan bakacağız. Savaşlardan. Altta savaşlar var. Ee, buradan işte mobile, Mobile Legend tarzında hani sıralama falan falan vardı ya orada. Burada da işte bronz, işte gümüş, altın, platin ve elmas tarzında sıralamalar var. Onu da savaşarak yap-, e, elde ediyorsun puanları. Bu aşağıda benimki bin kırk iki puandayım şu anda. Bu zımbırtı, altın zımbırtısı var bir tane. Ö-, onu kullanarak savaşa giriyorsun. Ee, onu da zaten video izleyerek, direkt buradan video izleyerek, e, sahip olabiliyorsun ona. Oyundaki çevrimiçi savaşları hani, e, tek başına zaten savaşıyorsun ama hani birisinin yuvasını basma olayı iki dakika sürüyor en fazla. Onun da bir videosunu çekerim zaten size ayrı bir şekilde. Örümcek, hem örümcek cezbederiz orada, böcek alırız. Hem bu savaşa falan gireriz. Ondan sonra size bir de şunu göstereceğim. Haritanın şu köşesinde Ateş karıncalarının yuvası var. Ateş karıncalarına e, belirli kaynak istiyor senden. O kaynakları topladıktan sonra e, işte bir altın diyor, dokuz yüz elli tohum, dokuz yüz elli yaprak. Aynı zamanda da üç yüz elli elmas diyor da hiç gerek yok ona yani. Bu kaynaklar hemen toplanabilen şeyler. İşçilerini geliştirdikten sonra. Bunu buraya giriyorsun. Bu da sana öz suyu veriyor. Şu şeyden veriyor. Sarı şeyden veriyor. İşte burada işte ne diyor mesela, örnek veriyorum. İşte geliştir diyor. Yanına çağırabileceğin asker sayısını art- arttır. Normalde burada bir saniye göstereceğim. Toplan dediğin zaman bak on iki asker geliyor benim yanıma şu anda. Normalde bu on. Geliştirdiğin zaman on iki diyor. Geri çekildiğim. Sonra bunu işte buradan geliştiriyorsun. Bir sonraki seviye on beş diyor. Ondan sonra e, bu ne diyor? İşçi hızını arttırır diyor. İşçilerin koşu hızını arttırıyor. Değişik değişik. İşte bunu görünce siz de anlarsınız zaten. Sonra ne diyecektim? He, şundan bahsedeyim. Bu yiyecek işleme merkezini arttırdığın zaman aynı zamanda işçi artıyor. Ee, mesela örnek veriyorum, on işçiyle oyun seni başlatıyorsa, elli işçiyle oyun seni başlatıyorsa arttırdığın zaman elli işçi oluyor. Böyle böyle yavaş yavaş çıkıyor. Maksimumdayım ben şu anda yüz elli. yüz elli işçi var bende. Yani şu anlık söyleyeceklerim bu kadar. Devam videosu olursa oraya da bir savaş videosu falan, daha oyunu ayrıntılı şekillerinde falan göstermeye çalışırım. İyi günler dilerim hepinize.